Hayırlı günler. Bugün Kolay elif-ba derslerimizin dördüncüsündeyiz. Biliyorsunuz ki 7 derste Kuranı Kerim'e geçeceğiz. Biliyorsunuz ki öncesinde harfleri öğrendik. Harfleri öğrendikten sonra o harflere nasıl harekeler gelebiliyor onları öğrendik. Sonra cezimi öğrendik. Şimdi de şeddeyi öğreneceğiz inşallah. Bu da çok kolay diyebileceğimiz bir konu. Neden kolay diyorum? Çünkü mantığını anlayabiliyoruz. Nedir mantığı? Şeddenin mantığı nedir? Öncelikle şunu bir söyleyelim. Bu işaret harfin üzerine gelir. Üstünde bulunduğu harfi kendinden önceki harfe bağlar, birleştirir ve kendi üzerinde bulunduğu harfi tekrar okutur. Bakın şedde deyince aklınıza iki gelmesi lazım. Türkçe yazalım. Bakın şed de. Bakın burada bir, iki tane harf var. Bu işin Türkçesiydi. Şimdi tabii ki de örnek olarak vereceğim, anlatacağım. Ama öncesinde mantığını anlayalım değil mi? Mantığını anlarsak gerisi zaten çok kolay olacaktır. Şimdi Kuranı Kerim'de bir harften sonra o harfin tekrardan gelebilmesi çok olağan bir durumdur. Çok olur yani. Bu şekilde mesela burada besse yazar. Besse, besse. Bu besse Kuranı Kerim'de defalarca S'den sonra tekrar bir S'nin gelmesiyle olur. Burada da öyle bir zor peltek bir harf seçtim, onu anlatırken bile zorlandım. Cezim koyacağız mesela şöyle. Cezimli harften sonra o harfin bir daha gelmesi çok olağan bir durum. Ve çok gerçekleştiği için de bakın burada ebbe yazıyor. Bu alta da yazıyorum ben aynısını. Ebbe. Evet, bu da ebbe'dir. Bu da ebbe'dir arkadaşlar. Şimdi bu mu daha uzun, bu mu daha uzun? Üstteki daha uzun değil mi? 3'te 2 oranında. Bir harekeyle birlikte Kuranı Kerim'in 600 sayfasını biz ne yapmış oluyoruz? Bir harekeyle birlikte Kuranı Kerim'in uzunluğunu neredeyse 4'te 1 oranında kısaltmış oluyoruz. Daha küçük bir musafa sığmış oluyor Kuranı Kerim. Yani şeddenin olayı budur. Çok da basittir. O yüzden dolayı hızlıca anlayıp diğer dersimize geçeceğiz. Evet, birinci dersimiz kısaydı, hatırlayacaksınız. İkincisi biraz uzun sürdü alıştırmalar yaptığımız için. Üçüncü ders cezim dersi, o da kısaydı. Şedde dersi de kısa. Hemen okuyup anlayıp geçeceğiz. Şimdi örnekle yazarak anlatalım. Sonra diğer örneklerimize geçeceğiz. Ben anlayamıyorum ya diye geride kaldığını düşünen varsa böyle kesinlikle düşünmenize gerek yok. Defalarca bu sayfada ve diğer sayfada bunun tekrarlarını yapacağız. Herkesin aklına oturmuş olacak. Şimdi tekrardan örneğimizi başka harflerle yapalım.
Ferra. Bu aslında şu şekildeydi. Ferra idi. Biz buna şedde koyarak ferra şeklinde bunu buna devşirdik. Şedde arkadaşlar yatan bir, sırt üstü yatan bir 3 olarak düşünün. Bu da size bir şeyi iki defa okuttuğunu hatırlatsın. Yani şedde gelirse o şey bir kere daha okunacak. Fer bir kere, ra iki kere. Anlaşıldı mı? Fer bir kere, ra iki kere. Niye iki kere okuduk? Bu zaten ferraydı. Ferra'da bir, iki tane yok mu? Var. O yüzden kimse neden iki kere okuyoruzu düşünmesin. Şuradan aklınıza gelebilir. Bakın bir tane sonra bir tane daha. Bakın bir, bir daha. Görüyorsunuz iki tane demektir. Yani şedde iki kere okutur. Bir öncekini kendisine bağlar. Öncekini kendisine bağlar. Sonrasında üzerinde bulunduğu harfi tekrar okutur. Bir örnek daha verip alıştırmalara geçelim. Evet, burada H harfimiz var ve gaf harfimiz var. H, G diyoruz. Bakın bunu ne yaptık? İki kere okuduk. Hak okuduk ve bir daha okuyoruz. Hak, Ga. Eğer bu alta gelseydi gelemez mi? Gelebilir. Yani G'nın altına gelebilir mi? Gelir. Hak, G olacaktı. Nasıl ya alta geliyor diye düşünürseniz hemen örneklendirelim. Nasıl Hakka'yı biz okuyorsak bu şekilde bunun açılımı neydi? Hak, Ga da olabilir, G da olabilir, Gu da olabilir. Yani şu şeddenin üzerine altına gelmesi sizi kafanızı karıştırmasın. Hak, ga, hak, gi, hak, gu. Evet, konumuz bu kadardı. Şimdi alıştırmalarla bunu pekiştirelim. Ondan sonra zaten kolayca bir sonraki derse geçmiş olacağız. Ebbe, ebbi, ebbü, ette, etti, ettü, besse, bessi, bessü. Bakın şeddenin değişkenliğini teker teker yazmışız. Burası planlı, bunu biz hazırlarken çok uğraştık hocalarımızla birlikte. Yani bunların hepsini siz okuduğunuz zaman kolayca aklınızda kalacak. Küçük bir 4 yaşında 5 yaşındaki bir çocuğun anlayacağı şekilde tasarladık ki siz çok daha kolay anlarsınız. Becce, becci, beccü, behha, behi, behhu, ehha, ehi, ehhu, tette, tetti, tettü, ezze, ezzi, ezzü, ferra, ferri, ferru, nezze, nezzi, nezzü.
Esse, essi, essü. Esse yani <laughs> Trabzonlular beni anlayacaktır. Eşşe, eşşi, eşşü. Gassa, gassi, gassu. Fezza, fezzi, fezzu. Etta, etti, ettu. Azza, azzi, azzu. Da'a, da'i, da'u. Katıyoruz, bir daha okuyoruz. Katıyoruz, bir daha okuyoruz. Egga, eggi, eggu. Gaffe, gaffi, gaffü. Hakka, hakki, hakku. Hekke, hekki, hekkü. Burada ha'lar var, ayınlar var, ga'lar var. Bunlar sizin aklınızı karıştırmasın. Şöyle düşünün. Bir spor salonuna gittiğiniz zaman atıyorum body yapacaksınız, zayıflayacaksınız veya işte kas yapacaksınız neyse. Oradaki fit hoca size kendi vücudunu gösterdiğinde aa benim vücudum seninki gibi değil der misiniz? Demezsiniz. Çünkü siz o olmaya çalışırsınız zaten. Olay budur. Bir anda kimse zayıflayamaz veya bir anda kimse istediği o kaslı vücuda sahip olamaz değil mi? İşte bu yüzden de benim bu şekilde okuyuşum sizi aldatmasın. Siz de birkaç dönem sonra okuya okuya, pratik yapa yapa bu şekilde kolay bir şekilde okuyacaksınız. Şimdi şeddenin alıştırmalarına geçelim. Görüyorsunuz Kuranı Kerim'de ennehüm, inneküm bunlar sürekli geçen Kur'an'ın içinde olan kelimeler zaten. Hemen okuyalım. Celle, valle, selle, serra, ferra, messe, sette, mette, senne, vanne, adde, teppe, radde, inne, enne, inne, hüm, enne, hüm, inne, küm, enne, küm. Bakın hem şeddeli okuduk aynı kelimenin içerisinde hem de bir önceki dersten hatırlayın cezimli okuduk. Devam ediyoruz. Thümme, künne, keenne, lealle, gassega, hünne, ferraha, kezzebe, alleme, kelleme, nezzele, kaddera, yuferrihu, tüferrihu, yuallimü, tuallimü, yunezzilü, tünezzilü, yükezzibü, tükezzibü, yübeddilü, tübeddilü, yükellimü, tükellimü, haffefe, yuhaffifu, sebbeha, yusebbihu, beşşera, yübeşşiru. Evet, örneklerimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Şedde konusu da bitmiş oldu bu şekilde. Eğer kafanıza takılan bir soru varsa Rıdvan Düzenli Instagram sayfasından da bizlere DM yoluyla sorabilirsiniz. Cevabınızı sizlere tekrardan ulaştırabiliriz. Biliyorsunuz ki Aşağıda yorumlarda veya açıklamalarda bu görmüş olduğunuz yazıların PDF hali orada var. Oradan indirip güzel bir şekilde telefonunuzdan veya başka bir aygıtınızdan bizim burada size anlattığımızı net bir şekilde görebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Hayırlı günler.